Evet, ortaokulu Demirci'de okudum, liseyi Manisa'da okudum.
Yılları.
E tabii e, ilk defa ben denizi, menizi, arabayı, marabayı kasabada elli beşte gördüm. Denizi de işte liseye gidince gördüm. Öyle bir işte süreç var. Ve lise ikinci sınıfta ki tabii bu altmış herhalde altmış dört yıl falan oluyor.
Hı.
altmış dört yıl oluyor. Ben devrimci oldum. Manisa'da yani ilde iki kişiydik kendisine devrimci diyen. Biz dedik devrimciyiz.
Peki nereden çıktı?
Ha nereden?
Neydi, neydi etkileyen sizi?
Bize yol gösteren bir şey de yoktu.
Nasıl? Hı.
Şöyle, ben yalnız yaz aylarında çalışıyordum.
Hı.
Yani okul harçlığımı çıkartmak üzere işçilik yapıyordum, çalışıyordum. Bu işçilik yaptığım için o zaman da işte böyle işçi sözleri işte ne, ne bileyim çıkıyordu, köşe yazarları falan. İşte Fırat Çetin Altan vardı, taş köşesi.
Çetin Altan mı okudun yoksa? <laughs> Evet.
Yani işçi, proleter derken ben kendimi özdeşleştirdim.
Hı.
İşçi ve proleter kavramıyla özdeşleştirince onun gereğini yapmak istedim. Gereğini yaptığım için de açık olarak ben devrimciyim dedim lise ikinci sınıfta. O zaman tabii bir risk olmadığı için hocalarımız da aman evladım sen ne söylüyorsun falan diye şey yapıyordu. Bizi okşuyorlardı.
Hı.